Sizi balkondaki mucize yumurtayla bir tanıştırayım. O yumurtayı size göstereyim dostlarım. Şimdi bir balkonumuza gidip geri dönelim dostlarım. Şimdi size yani inanamadığım, gerçekten inanılmaz bir şey göstereceğim. Yani alayla beyaz takımımız var ya, bu takımımız. Yani dün kümesi açtım dostlarım ve karşılaştığım manzara şu şekilde. Şöyle bir yumurta. Şimdi şuraya koymuştum ben onu size göstermek için dostlar. Bakın şöyle minicik bir yumurta dostlar. Kuşçuluk hayatımda böyle bu kadar ufağını hiç görmedim. Normalde e, güvercinler ilk yumurtalarını, yani hayatlarındaki e, yavruluktan çıktı, kızıştı, eşleşti. İlk yumurtaları biraz ufak olur. Birinci konu, beyazın hem ilk yumurtası değil bu. E, beyaz bir buçuk yaşında falan bir kuş. Hem ilk yumurtası olsa dahi şu yumurtanın bu kadar küçük olması gerçekten inanılmaz dostlarım. Minicik ya, böyle fındıktan daha ufak bir yumurta. Bu konuda tecrübesi olanlar yazabilirler. Hani kalsiyum eksikliği falan denecek biliyorum. Bakın dostlarım, bütün mineral taşlar her zaman yemliklerinde var.